Evet arkadaşlar, bugün böyle bir noodle yapacağım. Evet, açıyorum. Böyle Koreli. Evet. Açıyoruz. Arkadaşlar, böyle bir noodle yapacağım. Şimdi açıp geliyorum. Evet, açtım. Şöyle içinde bir tane çatal çıkıyor. Bir tane şöyle baharat çıkıyor. Acılı bir böyle baharatı. Sonra böyle bir sosu çıkıyor. Ama ben bunu atmayacağım. Ben bunu sevmiyorum çünkü. Evet, sıcak suyu dolduruyorum şimdi. Evet, sıcak suyumuzu koydum. Evet arkadaşlar, sıcak suyumuzu koydum. Şimdi bu baharatı açıp döküyorum. Açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk bu sosunu döküyorum. Sonra arkadaşlar bu büyük olanı dökeceğim. Açıyorum bunu da. Evet arkadaşlar, bu sosu çok güzel kokuyor. Bunu da döküyorum şimdi. Evet, döktük. Ben bunu demiştim zaten. Ben bunu sevmiyorum. O yüzden bunu atmayacağım. Şimdi çatalımızı açalım. Evet. Karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, karıştırdık. Evet arkadaşlar, noodle'ımız yemeğe hazır. Görüşürüz.